Arkadaşlar cümleten kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bulut Garage 36 kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün şöyle söyleyeyim size. Bisiklet çekmiyoruz. Aslında bugün bisiklet videosu çekiyorduk. Hatta bugün zincirciye gittik. Bisikletin eğerini tamamlamak için bir iki parça yaptım. Bugün jantlar falan boyanacaktı. Fakat lakin Efe'nin işi çıktı. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Ben de bugün dedim ki o zaman hiç yoksa kanal boş kalmasın. Malum ülkemiz büyük bir depremden, felaketten çıktı. Rabbim tekrarını yaşatmasın. Rabbim ülkemizi depremlerden, saldırılardan korusun inşallah. Yeni bir oyun direksiyonu aldım ben de. Direksiyonu alalı ne zaman aldım? Şöyle çarşamba mı almıştım? Salı aldım ben tabi. Ya salı ya çarşamba olması lazım. Tam da hatırlamıyorum. Bugün de cumartesi günü. Tarihi şöyle söyleyeyim. 25 Şubat Cumartesi. 2023 25 Şubat Cumartesi arkadaşlar. Direksiyonum şöyle göstereyim o zaman. Performansını falan sizle test edeceğim. Çünkü inanın ben sadece salı günü aldım ve hiç oynamadım. Hiç dediğim gibi oynamadım. Fakat geldim, kurdum. Bütün fonksiyonlarına baktım. Çok şükür temiz çıktı. Hiçbir sıkıntısı yok. O kadar yüksek bir şey beklemeyin. Alabildiğim, kendimce paramı koyup alabildiğim en iyi direksiyonu aldığımı düşünüyorum. Çünkü o zaman arkadaşlar artık direksiyonu göstereyim. Ufak bir ara girdi. Şimdi direksiyonumuzu gösterelim. Direksiyonumuz Rus ve R900R'da herhalde. Yani şöyle. Şuraları kadife. Güzel. Şurası yarış. Ya tam bir yarış şeyi. Şunlar hem bunlar hem bunlar. Yani dolu bir direksiyon. Bakalım. Piyasada değeri 5000, 4.5 o civarlarda. Yani şöyle göstereyim işte. Şimdi ben oyunda çoğu tuşumu atadım. Daha doğrusu. Ekran kaydı yapamıyorum şimdi. Aracımızı bir çalıştıralım. Şunlar zaten şöyle göstereyim. Şu tuş el freni, imdat yani. Bu da aktarma tuşu. Tırlarla ilgilenenler bilirler. Şimdi şöyle bir yavaştan çıkalım. Hop, kalkamadık.
Şöyle. Bundan önce V9 vardı. O da PX neydi? Onu sattım. Nasibimiz bundan yanaymış. Bu geldi şansımıza. Şimdi. Ya ben cidden şu an memnunum aslında. Şöyle biraz da geniş alalım. Eğer ki şey yaparsanız, nasıl söyleyeyim, oyun videomu çekmemi de isterseniz denerim. Hani yapabilir miyim bilmiyorum ama denemek istiyorum şahsen. Bir ara dedim YouTube videosu çekeyim diye. Sonra ekran kartım benim biraz kötü. RAM'im falan, SSD diskim falan var. Ama işte malum. Aktarma tuşunu şu an kullanmıyorum. Hop, kameraya bakayım derken çıktım. Aslında ben şöyle bir gireyim şuraya. Şimdi bunlarda vites şöyle bastırıyorsun, öyle geri çekiyorsun. Mesela ben normalde manuel araba kullanıyorum. Ama şu direksiyonda kullanamıyorum. Çünkü şimdi birazdan onu da açıklayacağım size. Şöyle tırmızıda göstereyim. Tırmızı zaten Renault Trager 520. Ne kadar gözükürse. Şimdi direksiyon konusunda. Direksiyonun hissiyatı da güzel. Hassasiyet ayarı var. Titreme modu var. Ben titreme modunu kapattım. Az önce kapattım hatta. Çünkü böyle topraklı yollara falan girince çok sarsıyordu ve masayı bile titretiyordu, öyle söyleyeyim size. Tuş fonksiyonlarına gelirsek yani bence yeter. Şunlar var. Şöyle göstereyim. Ben şunları silecek olarak yaptım zaten, görüyorsunuz. Bakın şunu. Yani güzel bir şekilde direksiyonu atadım, öyle söyleyeyim.
Vitesimiz zaten 6 olarak gösteriyor. Artı aktarma 12 vites. Bir de şöyle bastırıyorsunuz. Geçiyor. Bakın. Lakin gel gelelim gaz konusuna. Debriyajda iyi bir boşluk var. Hani gerçekte manuel araba kullananlar bilir ki hani ayarlayabilirsin ama bunda yaklaşık şöyle sona kadar çekmeniz gerekiyor. Ben manuel arabalarda normalde ortaya kadar çekince zaten araba ilerliyor, hareket ediyor. O arabadan arabaya değişiyor ama gaz pedalında boşluk var. Bakın. Gaza şu an basıyorum. Bakın hiçbir ses gelmiyor. Bak şöyle göstereyim ben size. Şu an basıyorum. Şu an. Şöyle bak. İki tarafı da çekemiyorum ki. Yani şöyle yarıya kadar geldi. Yarıya kadar geldi ve hiçbir şeyi yok. Az daha ilerletiyorum. Artık yani şurada tam burada okumaya başlıyor. Yani nasıl söyleyeyim? Yani biraz pedallarında boşluk var. Ama lakin peki tavsiye eder miyim? Şöyle söyleyeyim. Şu an piyasada tavsiye eder miyim konusuna gelince ederim. Neden etmeyeyim? Şöyle söyleyeyim. Piyasada en baba bilinen direksiyonlar Logitech ile Thrustmaster. Thrustmaster'ın 33 10 3310 mu tam hatırlamıyorum. Öyle bir modelde. Logitech'te de G29'da G27. Ben G27 de kullandım. G29 da kullandım. Lakin maddiyat diyelim. Maddiyat bu kadar el verdi. Hop, yanlış açtık tuşları. Şunları kapatalım. Hani ailemden destek almadan bu kadar alabildim. Rabbim nasip ederse daha ilerinde alacağız inşallah. Bunu da yakın bir zamanda satacağım. Çünkü cidden artık Logitech istiyorum. G27 sürdükten sonra. Ha, G20 de benim değildi. Arkadaşımın da ama cidden deri hissiyatı falan. Ha, bu da çok güzel. Kadife bunun da. Yani ama şöyle ki yarışa biraz daha tabi ediyor. Ben genellikle ETS oynuyorum. ETS oynamayı çok seviyorum. Hani benim altlarımda ledlerim vardı. Onları söktüm mesela. Ben hani nasıl söyleyeyim size, ara tatilde 15 tatilde bu depremzedelerde falan çok güzel bir oda kurmuştum. Lakin şu an biraz bozdum. Çünkü okul başladı dedik. Hani şöyle söyleyeyim, artık oradan anlayın. Ben bunu salı günü aldım. Daha yeni bismillah bugün oynuyorum. Hani keyifli oynamaya bugün başladım. Diğer günlerde dediğim gibi hani yatıyordu. Sadece kurmuştum. Stand böyle duruyordu. Cihazımın da bilgisini vereyim. Yakında satacağım zaten. Çünkü Bakayım, biraz daha kendimi zorlayabilmeye çalışıyorum. Aslında yetişemiyorum. Çünkü hem basık bisiklet yapıyoruz, hem bunlarla uğraşıyoruz, hem okul var. Yani biraz zorlanıyoruz ama kendimize bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kalbime göre Rabbim herkesin kalbine göre versin inşallah. Direksiyonumuz da zaten daha yeni, sıfır diyebilirim. Çünkü garantisi daha 19 ay var tabi. 19-20 ay var. Cihaz 3,5-4 ay falan. Şöyle söyleyeyim işte. 2022'nin Aralığın ayında alınmış. Aralık ayında. Konuşamadım bu arada, özür dilerim. Aralığın 26'sında alınmış yani. Cihazım daha 3 aylık falan. Kutusunu da şöyle göstereyim. Direksiyonumuzun kutusu bu arkadaşlar. Hassasiyet ayarı var. Burada hangilerinde Xbox'ta kullanıyor, PC'de kullanıyor. PC 4'e kadar destekliyormuş. Xbox 360'da falan. Şöyle göstereyim. Bu da şöyle kapağı açılış yeri. Sıfır yani, anlıyor musunuz? Harbi sıfır cidden alet. Bunlar şu kullanım kılavuzu falan. Bakın tarihe şöyle göstereyim. Yanlış bir şey de şey yapmak istemiyorum ama. Odakla. Şöyle işte. Hı. Şu 26.12.2022 saat 9.12'de alınmış. 4700 liraya alınmış. Bu bir abiden aldım. Abinin bana dediği hiç kullanamadım. Çok hevesli almış abi de. Hani abi de bazı sıkıntılarından dolayı satıyor ama şu kutumuzu da kapatalım. Şunu da zaten şuraya koyuyorum. Direkt standımızın uzaktan görünümü de şöyle. Yani ben seviyorum. Direksiyonumuz böyle. Ben memnunum ama satacağım. Bunun kafaya koydum yani. Bir hafta oldu. Sürdüm ettim. Şimdi yarım saat bir saat sürdüm. Yaklaşık. Ama Logitech G27 ile bunu asla bir yere koyamayız. Hani 900 dereceymiş. Şöyle göstereyim. Hani 1 ve 1,5 yani 900 derece ve şurada ayar şeyi var zaten. Şu anda da yarım tur dönüyor. Şöyle açalım. Ayakları falan buradan şuradaki şeyden oturtuyorsunuz ve buraya masanıza sabitliyorsunuz. Bunun da aynı. Direksiyonumuz böyle. Memnun muyum? Tabii ki de. Bugün aldığımız bugün kar cidden. Ama bir gerçek ki değişeceğim. Hani bunun hiçbir kurtuluşu yok. Şöyle oyunda da gece oldu. Hop, yanlış yaptık. LED'lerimizi açacaktık.
Şöyle. Oyunda bu arada bug var herhalde. Şu anda ledlerim bir değişik yanıyor da. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Şu anda cidden çok hani şeyim, acemiyim. Hiç oyun tanıtım falan yapmadığımız için, direksiyon tanıtım falan yapmadığımız için zamanla bisiklet işini de hiç bilmiyorduk. Ama yavaş yavaş elimizden geldiğince yapacağız. Herkesin bir acemilik dönemi vardır ve bu şu an yaptığımız bisiklet, sarı bisiklet bizim şu an tamamen acemiliğimizi atma bisikletimiz. Size öyle söyleyeyim. Ne kadar bisiklet içinden şey yapsak da bütün bisikleti söküp tekrardan yapabilsek de illaki hem maddiyat hem de biraz acemilik diyelim. Ondan dolayı eğer bisikletimizi de tam beğenmeyebilirsiniz. İllaki beğenmeyenler olacak. Çünkü biz yıllardır sıfırdan bisiklet toplamıyoruz. Daha yeni ilk bisikletimiz bu. Direksiyonumuzda da ilk oyun direksiyonumu çekiyorum. Hani nasıl söyleyeyim? Hiç ben böyle video çekeceğimi hayal etmezdim şahsen. Ama nasip etti ya Rabbim. Direksiyonumuzun da videosunu çektik. Aklımızdan o da çıktı. İnşallah sizlere de nasip eden Allah'ım Yüce Rabbim hepinize daha daha iyileri nasip etsin. Bunu almak isteyen varsa alınır. Bence alınır. Benim için güzel. Ben sevdim. Hani bunu ne kadar kullanırım bilmiyorum ama ne kadar hızlı olursam o kadar iyi olduğunu biliyorum. Çünkü Logitech almayı cidden çok istiyorum ama Logitech'ler de G27 alacağım ben. Şu anda 7 milyar, 6,5 milyar, 6 bin lira. Ha var. Ama ben bir yandan da standlı istiyorum. Standlı olmasa da olur aslında da. Standlıya da ayrı bir şey oluyor. Hani daha fazla para istiyorlar. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Rus 900'ün Rus 900 R'ın daha nasıl kurulumunu atayım mı veya ne bileyim oyun videosu çekeyim mi? Bunları da siz söyleyin. Beni siz yönetin yani. Bunu bunu yap deyin. Ben yaparım. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. Belki bunu izlemezsiniz bile. Ama direksiyonum bu. Hepinize iyi günler diliyorum. Bulut Karagöz Salt kanalından herkese selamlar, iyi günler diliyorum. İyi haftalar.